Öyle başa bela bir kalkış aracı tanıtacağım ki size. Göreceksiniz. En ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Hadi başlayalım. Forza Horizon serisinin beşinci oyunu beş Kasım'da erken erişime çıktı ve bu oyun için her yarış kategorisinden en iyi araçları size tanıtacağım ve buna kalkış araçlarıyla başlıyoruz. Yaklaşık yirmi saate yakın oynadım iki günde beş Kasım'dan beri. Şimdilik bulabildiğim kadarıyla en iyisi bu. O yüzden size bunun videosunu çekmek istedim. Yaptığım her yarışta en yüksek zorluk seviyesinde hep birinci oluyorum. Size ayarlarını en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Öncelikle aracın nereden bulduğumuza başlayalım. bin dokuz yüz altmış sekiz Dodge markette ya da herhangi bir yerde bulabileceğiniz bir o-, araba, araç değil. Unutulmuş araçlarda. Yaklaşık oyunda şu an için on dört tane unutulmuş araç var. Bu unutulmuş araçlar nedir? Hemen size onları da göstereyim. Bildiğiniz gibi haritada böyle mor alanlar çıkıyor ve buraya araçla buraya girdiğinizde size telefondan deniliyor ki burada unutulmuş bir araç olduğu söylentisi geldi. Bulur musun gibi bir konuşma sonrası sarı kapılı bir garaj arıyorsunuz. Genel anlamda aradığınız şey bu. Onun da resmini yukarı bir yere koyarım. Peki bu araç nerede? Bu araç tam olarak burada. Tabii burası sizde kapalı gözükecek. Yani burada sizin şu şekilde bir mor bir alan olacak. Yuvarlak alan. Bu mor alana, alana girdiğinizde zaten haritada gösteriyorum. Şu yazının hemen altında A harfinin biraz aşağısında resmini koyduğum o garajı bulacaksınız. Araç size hemen açılmıyor. Ya kırk beş bin kredi vererek hemen açabiliyorsunuz ama ben bekledim. Vermek ihtiyacı duymadım. Her unutulmuş araç için belli bir tamir süresi, restorasyon süresi gerekiyor. F yüz ve Jimmy'de çok daha hızlı. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yarım saat gibi bir şey bekledim ama Dodge Dart biraz bekletti. Bekledikten sonra yine bu sayfaya geliyorsunuz. Basıp zaten Enter'a basıyorsunuz. Aracınızı alıyorsunuz garaja. Araca bu şekilde ulaştık. Şimdi gelelim aracın ayar kısmına. Yükseltme ve ayarlama bölümüne giriyoruz. Oradan da özel yükseltme. Bu araç tamamıyla kalkış için özel ayarlanmış durumda. Farklı diğer yarışlarda pek kullanamayabilirsiniz. Hatta kullanamazsınız. Çünkü yol tutuşu, viraj dönme, frenleme falan çok kötü. Sadece kalkış için özelleştirdim. Yeni bir motorla başlıyoruz. Motor değişiminden yedi nokta yedi litrelik V on ikiyi seçiyoruz. Arkasından güç aktarım.
Arkasından da havalandırma turbo dediğimiz çift turboyu seçiyoruz. Bunları seçip sepeti görüntüle çıkacak sizde. Satın al ve kur yaptıktan sonra diğerlerine geçiyoruz. Ön tampon bu şekilde kalacak. Standart halinde. Arka kanat zaten standartı kalacak. Kaput, sokak tipi kaputu kuruyorum ben. Yani aldığım en iyi sonuçlar o şekilde. Daha sonra lastikler. Biraz önce bahsettiğim sadece kalkışa yoğunlaşmış bir araç kuruyoruz. O yüzden lastiği kalkış lastiği seçiyoruz. Lastik genişlikleri gördüğünüz gibi. Hepsini en üst seviye lastik alıyoruz. Buradan neye göre seçtin, nasıl seçtin dersen her bir lastiği tek tek denedim yarışlarda. Yine de en düşüğündeki en yükseğine baktığımızda zaten gözle görülür bir fark var. Test yarışlarında da süre açısından gerçekten fark ediyordu. Jant sabit bıraktım. Jant boyutları da testlerimde de şu şekilde gördüm. Buradaki sonuçlarda da pek bir şey değiştirmiyor. Onları da sabit bırakıyorum. Arka jant boyutu da sabit. Lastik aralarındaki mesafe de sabit bırakıyorum. Hem önü hem arkayı. Bunlar da sabit. Güç aktarımında üç tane şanzıman denedim. Sabit bu şekildeydi. on hızlı yarış tipi şanzıman denediğimde zaten yarışlarda da hep üçüncü ve dördüncü ol- ol- oldum. Daha sonradan yedi hızlı denediğimde en iyi sonucu aldım. yedi hızlı iyidir. Onu seçtim. Aktarma organlarından bir tane var. Onu seçiyorsunuz. Diferansiyelde de arazi ve drift tipleri var. Rakamlarda gösteriyor. Yine en iyisi yarış tipi geldi bana ve onu seçtim. Frenlerde yarış tipi freni seçtim. Çoğundaki şey özellik aracın yüksekliğini indirip kaldırıyor. Evet. Ama size aynı zamanda birazdan göstereceğim. Ayarlar bölümünde amortisör helizonyayı ve o hiza ayarlarını değiştirmenize olanak veriyor. Ön viraj demirlerinde yine yarış tipi olanları seçtim. Arka viraj demirlerinde yine yarış tipini seçiyorum. Spor tipi şasi takviyesi ve çelik kafesi seçiyoruz. Ağırlık azaltmada zaten yine yarış tipi ağırlık azaltmayı seçiyoruz. Motor bölümüne geldiğimizde bütün motor yükseltmelerinde hep yarış tiplerini seçiyoruz. Tek tek hepsini gösteriyorum. Bir soru işareti kalmasın aklınızda. Hepsini seçtikten sonra işte sepeti görüntüle. Burada tabii siz seçtiğiniz bütün öğeler burada duracak. Daha sonra parça satın al ve kur. Kayıt işlemimiz bittiğinde bu sefer özel ayarlamalara geliyoruz. Burada lastiklerin barlarını yükseltiyoruz. Zaten burada açıklaması var. Yine merak edenler okur. Vitesi komple en sola çekiyorum. Son dişliği. Hizalama hepsi sıfır. Burada yedi derece. Viraj demirleri bizi ilgilendirmiyor. Helezon yayları ilgilendirmiyor. Amortisörler yine ilgilendirmiyor. Ayrıca zaten ön ve arka tampon yükseltmelerini Standart bıraktığımız için bunun ayarları açılmıyor. Zaten ben o tampon ayarları seçtiğimde hızı ve virajı ikisinde de yani sol sağ denedim. Hiçbir fark alamadım. Dolayısıyla tamponları değiştirmedim. Frende bir şey yok. Diferansiyelde de hızlanmaları yüksek, yavaşlama düşer çekiyoruz. Hem önde hem arkada. Bakiyede de en iyi değeri yüzde yetmiş civarı aldım. Bunları yaptıktan sonra yine kaydediyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi size bir yarış deneyimi göstereyim. Hemen yakın olsun diye en yakın kalkış yarışına geldim. Buraya gelirken bile aracın ne kadar yol tutamadığını göreceksiniz.
In one hundred meters, turn left.
Yani buz pistine bir arabayı koyduğunuzda ne olursa o oluyor. Söylediğim gibi safkan bir kalkış aracı yapmış olduk. Yaklaşık yedi araç, sekiz araç denedim. Lamborghini denedim. Zaten Lamborghini galiba oyundaki en kötü kalkış araçlarıymış. Birkaç McLaren denedim. Bugatti denemedim. Yani denedim araçları göstereyim. Apollo denedim. Aston Martin denedim. R sekiz denedim. Chevrolet zaten olmadı. Honda'yı denedim. Sesto Elemento denedim ki Sesto'dan çok umutluydum. Olmadı. Yani isterim verim veremedi. Senna denedim. Diyebilirsiniz ki çok az araç denemişsin. Hepsini denememişsin. Nasıl bunun en iyi olduğuna karar veriyorsun? Yani zaten birazdan göreceksiniz. Yarış yaptığımızda en zor seviyede ve çok rahat bir şekilde birinci oluyorsunuz.
Arrived at your destination.
Şimdilik bunu buldum. Ben daha iyisini bulana ve size video çekene kadar emin olun ki en iyi kalkış aracı bu. Yarış zorluk ayarlarını da size göstereceğim. Ben bunu daha ziyade hızlı kredi kasabilirim mantığıyla yapmıştım ama her yarış yaklaşık yirmi saniye sürüyor. Yarışa git gel bir yirmi saniyede orada. beş bin kredi veriyor. Yaklaşık kırk kırk beş saniyede beş bin kredi alıyorsunuz bir de işte bekleme süresi. Pek efektif bir kredi kasma durumu değil. Daha, daha hızlı kredi kasabildiğiniz durumlar var. Yarışlar var. Size onları göstereceğim. Zorluk ayarlarına girdiğimizde zaten yenilmez seviyesi en yüksek seviye. En düşüğü turist, en yükseği yenilmez. Frenleme kapalı, direksiyon standart, çekiş kontrolüne gerek yok, denge kontrolüne gerek yok, vites değiştirme otomatik. Vites değiştirme size kalmış, ben vites değiştiririm, kaçırmam diyorsanız bunu düz yapabilirsiniz. Ben otomatik göstereceğim. Sadece gaza basarak nasıl birinci olduğumuzu göstermek istiyorum size. Zaten frenleme ve hasara gerek yok. Onlar bir şey etki etmiyor. Bunları her birini değiştirdiğimizde aldığımız zorluk bonusu arttığı için daha fazla kredi alıyoruz. Sadece gaza basıyoruz. Şu an ayağım gaz pedalında. Çıkışta bir aracı düzeltiyoruz. Sonrası bu.
İki araç bizi geçiyor gibi gözükebilir. Ama sonunda yine biz birinciyiz. on dokuz sıfır otuz yedi şu ana kadar de yaptığım en iyi, en iyi süreden bir tanesi. Bizi zorlayan diğer iki araç da Dodge Dart. Şimdilik benim yaptığım ayarlarda görebildiğim kadarıyla, e, şu diğer iki geçen bizi aracın yine ki onlar da Dodge Dart, yine aynı araç. Onların viteslerindeki zamanlamalarda bir değişiklik var. Onların son iki dişlisi biraz daha farklı bizimkine göre. Bunlara biraz daha oynama yapacağım. Ama şimdiki şu ayarlar olabilecek en iyi ayarlar. Bütün drag yarışlarını ve bütün radar oyunlarını hepsini bu araçla çok rahat yaparsınız. Kalkış yarışları normalde çeyrek mil, dört yüz iki buçuk metre kim daha önce bitirecek yarışıdır. Tabii bu oyunda farklı farklı mesafeler var. Kimi pist daha uzun, kimi pist daha kısa. Bütün drag yarışları aynı mesafede değil. Bu çok daha kısa bir pist. Kalkış yarışı. Yine aynı ayarlarda hiç değiştirmeden bunda da çok rahatlıkla birinci olabilirsiniz. Yine gösteriyorum zorluk ayarları. Hiçbir şekilde değiştirmedik. Yarış etkinliğini başlar. Diğer ayarlar da hep sabit. Onlara hiç dokunmadık. Ayağınız gazda. Başlangıçta ufak bir düzeltme. Sonrası mutlak galibiyet zaten. Hiç sıkıntısız olabilecek en iyi kalkış aracı. Diğer yarış türlerinde de en iyi araçları size anlattım. En ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Videolar çekeceğim ama bütün arabaları tek tek denemem lazım. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. O bayağı kısa burası. Biraz duracağız. Allah gidiyoruz. Yapacak bir şey yok, hep birinciyiz. Abi yalnız çok büyük fark değil mi? İkinciye atılan.